Enerji dönüşümü konusunu. Bunu konuyu anlatırken size Pet Colorado'nun skate park simülasyonundan faydalanacağım. Bu konuyu gerçekten hem anlatmak için hem de anlamak için çok güzel bir simülasyon olduğunu söyleyebilirim. İsterseniz hemen ne yapalım? Başlayalım. Şimdi burada gördüğünüz bir kaykaycı çocuk var. Kaykaycı çocuk belli bir yükseklikte bekletiyoruz. Şu anda hareket halinde değil. Hareket halinde olmadığı için de kinetik enerjisi bunun kaç? Sıfır. Peki ne enerjisi var diyelim? Bunun potansiyel enerjisi var. Çünkü yerden belli bir yüksekliği olanların nesi vardı? Potansiyel enerjisi vardı. Hatta şöyle hemen ölçelim boyumuzun ne kadar yerden yüksek olduğunu. Kaykayın şöyle ucundan alıyorum. Aşağı doğru yere doğru bir çizgi indiriyorum. Ve ne yapıyorum? Ölçüyorum. Siz sayabilirsiniz. Yaklaşık 5 kare yüksekliğinde. Buradan bırakacağım. Karşı tarafa önce aşağı inecek. Sonra bir de ne var? Bunun karşı çıkış yolu var. Peki kaçıncı kareye çıkacak? En başta bunu söyleyeyim. 5. kareye kadar çıkabilecek. Neden 5. kareye kadar çıkabilecek? Çünkü bakın burada sağ tarafta İngilizce yazan bazı ifadeler var. Burada friction diye bir şey yazıyor. Dikkatinizi çektim. Hemen şöyle göstereyim. Okla göstermeye çalışayım. Friction sürtünme demek. Sürtünme olmadığı zaman biliyorsunuz sürtünme hareketi engelleyici, durdurucu bir kuvvet. Sürtünme olmasaydı bizler de şu anda oturduğumuz yerde oturamazdık. Herkes sürekli hareket halinde olurdu. Hareketi hiçbir şey ne yapamazdı? Durduramazdı. Çünkü sürtünme kuvveti hareket enerjisini hangi enerjiye dönüştürebiliyor? Isı enerjisine dönüştürebiliyor. Hareket enerjisini ısı enerjisine dönüştürdüğü anda da tabii kinetik enerji ısıya dönüşünce haliyle tükeniyor ve ne yapıyor? Hareket sonlanıyor. Şu anda friction sıfır, yani sürtünme sıfır. O yüzden ben bu skate parkta bu kaykaycıyı aşağıya bıraktığım zaman sonsuza kadar karşıda aynı yüksekliğe çıkar, iner, çıkar, iner. Bu sizi kandırmasın. Çünkü normal hayatta sürtünme var. Ama biz sorularımızda, test sorularında ne diyoruz? Sürtünme önemsizdir, sürtünmeyi göz ardı edin diyoruz. Buraya dikkat. Önce sürtünmeli yapacağım, sonra sürtünmesiz yapacağım. Şimdi çok fazla uzatmadan çocuğu ne yapacağım? Kaykaycı çocuğu az sonra aşağı doğru bırakacağım. Burada çizelgeyi takip edin. Yukarıda speed, hıza bakacağım. Peki çocuk en hızlı nerede olacak? En hızlı nerede olacak diyeceğiz. Aşağı indiği anda. Niye? Çocuk aşağı inerken çocuğun bakın şu anda var olan tek enerjisi var. Yerden yüksekte olduğu için potansiyel enerjisi. Aşağı indiği zaman potansiyel enerjisi kaça iniyor? Sıfıra iniyor. Peki potansiyel kayboldu mu? Hayır. Çünkü dünyanın en büyük kanunu şuydu. Enerji vardan yok olmaz, yoktan var olmaz. Var olan enerji ancak başka bir enerjiye dönüşür. Buradaki çocuğun potansiyel enerjisi aşağıya indiği tam zaman tamamı neye dönüşüyor? Kinetik enerjiye. Yani en hızlı olduğu an aşağısı. Zaten bunu bilmek için çok da fazla fen bilgisi bilmeye gerek yok. Siz de bisiklet kullandığınız zaman veya işte böyle kaykay kullandığınız zaman rampa aşağı indiğiniz zaman en hızlandığınız yer neresidir? Aşağısıdır.
Bu skate parkta aşağı iniş yolu var. Aşağı iniş yolunda buradaki potansiyel enerji gitgide azalacak. Peki kim artacak burada? Kinetik enerjinin ne yaptığını göreceğiz. Kaybolan potansiyelin yerine geldiğini göreceğiz. Burada total diyor. Total bildiğiniz gibi toplam demek. Demiştik ki enerji asla ne yapmaz? Kaybolmaz. Başka bir enerjiye dönüşür ve bir cismin veya bir mekanik aracın sahip olduğu toplam enerji asla ne yapmaz? Değişmez. Sadece enerji ne yapar? Başka bir enerjiye dönüşür diyeceğiz. Bu skate park etkinliği esnasında hep biz şunu göreceğiz. Toplam enerjide herhangi bir değişme olmayacak. Çok da fazla uzatmadan ne yapalım? Başlayalım. Şöyle aldım elime hemen buradan simülasyonumuzu çalıştırıyorum. Potansiyel ilk tarafta potansiyel azalacak. Kinetik ne yapacak? Artacak. Bakın aşağı indikten sonra tam tersi kinetik azalacak. Potansiyel arttı. Aşağı inerken potansiyel azalıp kinetik artıyor. Bakın hızımızın en yavaş olduğu yer neresi? En yukarıda hızımız sıfırlanıyor. Hızımızın en fazla olduğu yerse en aşağısı. Çünkü var olan potansiyelin tamamı neye dönüşüyor? Kinetiğe dönüşüyor. Burada bakın potansiyel artarken kinetik azalıyor. Kinetik artarken kinetik azalırken potansiyel artıyor. Ama asla bakın ne değişmiyor? Buraya çok dikkat. Toplam enerji, hatta biz buna ne diyoruz Fen Bilgisi kitabımızda? Mekanik enerji dediğimiz kısım ne yapmıyor? Değişmiyor. Bakın burada bir termal kısmı var. Termal demek aslında ısı enerjisi. Hocam ısı enerjisinde yer verilmiş ama ısı enerjisine dönüşen bir şey yok. Isı enerjisine dönüşen bir şey neden yok? Çünkü bakın burada friction dediğimiz yer sürtünmeydi. Sürtünme kuvveti her yerde var. Sürtünme kuvveti kinetik enerjiyi neye çevirir? Isı enerjisine çevirir ama şu anda sürtünme yok. Ve çocuk gördüğünüz gibi karşı taraftan 5 kare yüksekliğinden bıraktık. 5 kare yüksekliğine kadar çıkabiliyor. Normal şartlarda böyle bir şey yok. Şimdi siz basketbol topunu aşağı bırakın. Her sefer ne yapar? Çarptıktan sonra aynı yüksekliğe çıkma şansı yok. Çünkü hem havayla sürtünüyor hem de yere çarptığı zaman yerle sürtünüyor. Sürtündüğü zaman onun kinetik enerjisinin bir kısmı ısıya dönüşüyor ve artık eski kinetik enerjisi o kadar olmadığı için artık aynı yüksekliğe çıkma şansı yok. Şimdi hemen ne yapacağım? Şuraları şöyle temizleyip artık biraz da sürtünmenin etkisini görelim. Şöyle durduralım simülasyonumuzu. Evet, simülasyonumuzu durdurdum. Çocuğumuz yine aynı yerden bırakalım. Ama bu sefer ne yapalım? Sürtünmeyi arttıralım. Bu sefer ne olacak? Potansiyel enerji hem bir taraftan kinetik enerjiye dönüşecek.
Bu dönüşümde kinetik enerji de ne yapacak? Yine sürtünmeyle beraber ısıya dönüşecek. Takip edelim. Artık termal diye gösterilen kısım, yani ısı enerjisini burada görebiliriz. Bakın yolla sürtündüğü için bakın ne oluyor? Kinetik enerji ne yapıyor gençler? Isıya dönüşüyor. Ve patenci artık eski yüksekliğe çıkamıyor. Her seferinde daha az yüksekliğe çıkıyor. Çünkü kinetik enerjisi neye dönüşüyor? Isı. Hocam peki ısı enerjisi ne oluyor? Kayıp mı oluyor? Hayır. Ne yapıyor? Havaya katılıyor. Tabii bize bakarsan kayboluyor, gidiyor. Ama sonuçta baktığımız zaman aslında kaybolmuş gitmiş olmuyor. Atmosfere bir ısı enerjisi katmış oluyor diyeceğiz. Evet. Burada umarım anlamışsınızdır. Anlamadıysanız videoyu ve simülasyonu tekrar tekrar seyredebilirsiniz. Hatta bakın ekranda adres de var. Adrese girip kendiniz skate parkta çocuğu yukarı aşağı yapabilirsiniz. Ağırlığını değiştirebilirsiniz. İşte sürtünmeyi değiştirebilirsiniz. Bu şekilde kendiniz yaparak daha iyi anlayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.